Merhaba sevgili dostlar. Ahmet Baş Hakçı kanalından hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar. Evet, bugün hava soğuk, dışarısı yağmurlu, karlı. Efendim, bir yere gidemedik video çekmek için. Efendim, evde bir şeyler yapalım sizin için. Bakalım benim hanım bugün ne yapıyor bize? Fülin, bugün bize ne yapıyorsun?
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Karadenizlilerin en çok sevdiği lahana yemeğini yapıyoruz. Dışarıda kar yağıyor. Kar yağmaya başladı daha doğrusu. Hava soğuk mu soğuk. Soğuk havada ne gider? Kara lahana yemeği gider. Bol acılı, tereyağlı, soğanlı, malzemesi bol acılı yemek gider. Soğuk havada soğuk soğuk yiyeceğiz. Evet, ne yapıyoruz? Soğanlarını doğruyoruz. Soğanlarını ince kıymıyorum. Çünkü bu lahananın çorbasını yapmıyorum veya vurmasını yapmıyorum. Haşlamasını yapıyorum. Haşlama dedim, kalın kalın doğruyoruz. İçine ne isterseniz koyarsınız işte arzuya göre.
Yani kotili lahana dediğimiz.
Kotili lahana, evet. Kotili lahana. Şimdi soğanların iki baş soğan doğradım. Ne doğrayacağım yanına? Kendi bahçemden yazın acı biber, çok acı. Kurutup dondurucuya Ben bunları kurutup güneşe asmıyorum.
O acılı olsun, iyi.
Sevgili takipçilerimiz. Ben bunu kurutuyorum, dondurucuya koyuyorum. Poşetliyorum, dondurucuya koyuyorum böyle. Şimdi onlardan doğrayacağım. Acı mı, acı mı? Hiç öyle kurutmakla uğraşmıyorum. Önceden kuruturdum. Güneşe asardım, kuruturdum. Ama şimdi hiç o zahmete girmiyorum. Dondurucuya koyuyorum. Oradan yemeklerimi alıyorum, koyuyorum. Şimdi başka ne koyacağım? Yazdan yine o kırmızı kapya biberimiz dediğimiz biberden dondurucuya doğruyorum, koyuyorum. Ondan koyuyorum lahana yemeklerime. Çok lezzetli oluyor. Onun yanında ne koyuyoruz? İç yağımız. Evet, iç yağ.
Onsuz olmaz.
Bunsuz olmaz. Ama çok koymuyorum. Yani midemize dokunmasın. Bir de soğanıyla birlikte kavururken kokusunu soğanına bıraktım, içinden alıyorum onu. Ağzımıza gelmesin diye. Yanında bu var. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları soteleyeceğim. Şimdi bunlar böyle bir kenarda dursun. Lahanamızı yıkadım, doğradım. Oraya gösteremedim size. Dedim video uzun olmasın. Takipçilerimiz sıkılmasın. Şimdi bu da pişmek üzere. Nasıl anlıyoruz? Şöyle elimize alıyoruz. Şöyle bir tane kotisinden. Biz koti deriz daha doğrusu Karadenizliler. Koti der. Şu kotiyi eline aldın mı, ezdin mi ne oldu? Pişti demek. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Süzgeçten geçireceğim. Şimdi süzgecimi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, süzgecimi aldım.
Evet, lahana en şifalı, faydalı sebze.
Evet. Şimdi Evet. Şimdi aşkım yanmadan şöyle şunu alayım, elim yanmasın. Bir de şunu da tencerenin altına koyayım ki sıcak şey yapmasın. Yani. Şimdi takipçilerimiz, aygazımızı kapatalım lahanayı süzene kadar boşa geçmesin çünkü tüp çok pahalanmış. Bizim köyde doğalgaz yok. <laughs> Şimdi bunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Oh maşallah. Süzelim, dur. Şöyle yapayım, duman oldu.
Kedilerimiz de camda.
Şöyle. Şu bana o kaşığı, odun kaşığını verebilir misin hayatım? Şimdi bunu bir dakika, sıcak oldu. Alıyorum süzgecime. Süzgecime aldım. Evet.
<laughs> Şunların güzelliğine bak.
Evet. Bunu şimdi süzgecime aldım. Bunu kenarda böyle bırakıyorum. Ne yapıyorum? Tenceremi bir çalkalayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tekrar ne yapıyoruz? Az bir şey sıvı yağ koyacağım. Az bir şey sıvı yağ. Bismillahirrahmanirrahim. Sıvı yağ koyacağım az bir şey. Ondan sonra şimdi sıvı yağımızı koyduk. Şimdi bir dakika hayatım. Tereyağımızı alalım. Tereyağımızı aldık. Evet. Tereyağsız olmaz. Tereyağı yemeklerde hemen hemen her yemeğe koyuyoruz. Ne yaptık? Tereyağımızı da koyduk. Evet. Evet sevgili takipçilerimiz. Şimdi hayatım burayı göster. Şuraya göster hayatım. Şimdi ne yapıyoruz? Acı biberimizi doğradık. Soğanımızı doğradık. Şimdi acı biberle beraber soğanımızı içine. Ben yemeklerde bol soğan kullanırım. Soğansız yemek düşünemem. Soğansız bir yemek asla düşünemem. Soğanı çok tüketirim.
Şu ışığı yakayım.
Şimdi
Buhardan gözükmüyor.
soğanımı söküyoruz. Ne yapıyorum? O kırmızı kapya biberimi de içine koyuyorum.
Mısır ekmeği yapsan bize Puli.
Sen istersin de ben yapmaz mıyım aşkım? Sen yeter ki iste.
Biz bakan oldu, mısır ekmeğisiz olmaz.
Senin canın sağ olsun, ben yaparım. Sen yeter ki ye. Şimdi bu iç yağını koydum ya, şimdi bu iç yağı burada ona kokusunu bırakacak. Kokusunu bıraktıktan sonra içinden alacağım onu ki lahana yerken o iç yağı ağzıma gelip de bir şey tat bırakmasın. O iç yağının kendine has bir kokusu var.
Ne zaman pişer de yeriz?
Bu şimdi her şey hazır. Bir soğanı sotelenecek. Lahanasını gördüğün gibi bak mis gibi.
Haşlandı zaten.
Haşlandı zaten.
Yani 10-15 dakikaya yeriz yani.
Hı, haşlandı zaten. Ondan sonra
Ama daha mısır ekmeği pişmedi.
O mısır ekmeğini de o az yaparım.
Lahana lahanasın, kazanda kaynayasın, sen ne kıymetli şifası.
Evet. <laughs> Şimdi bu sotelensin böyle hayatım.
Tamam.
Devamını sonra çekersiniz.
Evet, lahana demir vitamini içeren en faydalı sebze. Efendim bu soğuk havalarda, soğuk aylarda hasta olmazsın.
Şimdi, aynen öyle.
Şifa. Herkese öneriyorum.
Yani gerçekten. Şimdi ne yapıyoruz? Ben az bir şey salça koyuyorum ona. Çok koymayacağım. Zaten içine kırmızı kapya biberlerimizi de koydum. Az bir şey salça koyup böyle kaşığımı bırakayım. Salçanın da kokusu çıkana kadar az bir şey, bir iki saniye. Şöyle döndüreceğim. Az bir şey. Sobanın üstünden sıcak suyumuz vardı. Azıcık daha da ısıttım. Şimdi. Oh! Bol acılı. Bu şimdi yiyilmez mi? Bu acılı acılı.
Hem en ucuz yemek hem de en faydalı yemek.
Ondan sonra. Şimdi şuradan damlamasın altına şöyle elimi tutayım.
Herkesin kolaylıkla yapabileceği.
Şurayı göster hayatım. Oh! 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 Yakındaki sevgili takipçilerimiz. Buyurun gelin. Hep beraber yiyelim. Buyurun. Gerçekten samimi söylüyorum. Yakındakiler buyurun gelin. Bekliyoruz herkesi. Yapmış olduğumuz lahanayı beraber yiyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Zaten böyle şimdi karıştırmaya da gerek yok. Az bir şey de bulgur koyuyorum. Ben pirinç değil, bulgur daha çok tavsiye ediyorum yani. Daha yakışıyor lahanalara. Aslında barbunya da koyarlar. Ben de koyarım ama bugün akşamdan barbunya ıslatmayı unuttum. Onun için barbunyasız olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle. Şimdi suyunu koyacağım.
Suyunu da koydum. Çok sulu yapmayacağım onu. Evet. Şimdi gösterebilirsin için hayatım tekrar. Ne yaptık? Bulgurunu koyduk. Soğanını soteledik. Her şeyini koyduk. Acısını koyduk. Şimdi evet.
Az daha pişmesini bekleyeceğiz.
Ha, şimdi pişecek. Suyundan özdeşleşsin.
Ondan sonra afiyet olsun.
Elimde. Ha.
Ama mısır ekmeği pişmedi daha.
Mısır ekmeğini de yaparız. Bir arada o pişene kadar yaparız. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Bu kadar.
Mısır unumuz da Karadeniz mısır unundan yapılmış özel muhlamalık ekmeklik mısır unu.
Evet. Sevgili takipçilerimiz.
Bizde her şey doğal.
Mısır unu elekliyorum. Biraz kalın geldi bana. Elekleyip yaptım mı güzel olur. Az bir mısır ekmeği yapacağım. O da şimdi eşim istedi diye. Canı çekti.
Lahana oldu, mısır ekmeğisiz olmaz şimdi.
Evet. Az bir şey. Bakayım. Az bir şey daha koyayım ona. Gerçekten bayağı.
Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar.
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi seyirler.